Rusya bundan dört ay kadar önce koronavirüse karşı geliştirmiş olduğu aşıyı onaylamış ve ilk aşıyı biz geliştirdik açıklamasını yapmıştı. Fakat o aşının etkinliği ve güvenilirliği hala tartışmaların odağında.
Bundan dört ay önce Rusya ilk aşıyı ben geliştirdim demiş, Devlet Başkanı Vladimir Putin de on bir Ağustos'ta Sağlık Bakanlığı'nın Sputnik beş adı verilen aşıyı onayladığını açıklamıştı.
Применяется этот трюк политической борьбы.
Ancak Rus aşısının son aşama deneylerinin atlanmış olması etkinliği ve güvenilirliğini hem uluslararası arenada hem de ülke içinde tartışılır hale getirdi.
Прежде чем использовать препарат, он должен быть маломальски научно доказан.
Tıbbi bir ürünü kullanılmadan önce iyice kanıtlanmış olması gerekir.
И как бы его производители не говорили, что это прекрасный препарат.
Sputnik beşi üretenler çok iyi dese de, Başkan Putin iyi dese de önce asgari gerekliliklere uyduğunu kanıtlayan somut verilere ihtiyacımız var.
Даже президент страны как бы не говорил, что это прекрасный. Так, к сожалению, мне кажется,
Rusya'da yönetimin aşı için öncelik verdiği doktorlar ve öğretmenler arasında da Sputnik beşe şüpheyle yaklaşanlar var.
Мы шутили, что их не жалко.
Biz öğretmenler ve doktorlar aramızda şakalaşıyoruz. Bence bizim mesleklerimiz popüler olduğu için bizden başladılar. Yani bence bu bir halkla ilişkiler kampanyası. Biz aşılanırsak insanlar daha çok güvenir aşıya. Aşıyı zorunlu tutarlarsa istifa etmem gerekecek. Çünkü vücudumu deney tahtası yapmaya niyetim yok.
Rusya'da yapılan bir ankette halkın yüzde elli dokuzu Sputnik beş aşısı bedava olsa bile yaptırmayı düşünmediğini ortaya koydu. Moskova Belediye Başkanı ilk beş günde altı bin kişinin aşılandığını söylese de basın aşı yapılan merkezlerin boş olduğuna dikkat çekti. Rusya Devlet Başkanı Putin ise iki milyon doz aşı üretilmesi talimatını verdi.